Sevgili izleyenler, Van Valisi ve Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Mehmet Emin Bilmez Başkale ilçesindeydi. İlçeye bağlı Esenyamaç Mahallesi'nde meydana gelen selde evi yıkılan ve sele son anda kapılmaktan kurtarılan Kader Yurtseven'i ziyaret etti.
Van Valisi ve Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Emin Bilmez, Başkale ilçesindeydi. Esenyamaç Mahallesi'nde beraberindeki İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral Hüseyin Bekmez, İl Emniyet Müdürü Atanur Aydın, Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Mehmet Fatih Çelikel, AFAD İl Müdürü Ali İhsan Köpreç, Devlet Su İşleri Bölge Müdürlüğü ile Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü yetkilileri ile birlikte gitti. Başkale Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili Asım Solak, Esenyamaç Muhtarı Ayhan Korkmaz ve mahalleliler tarafından karşılanan Vali Bilmez, meydana gelen selde evleri yıkılan ve kapıldığı sel sularında son anda kurtarılan Kader Yurtseven ve ailesine bir hayırsever tarafından yaptırılan yeni evlerinde ziyaret etti. Kader Yurtseven ve ailesiyle sohbet eden, talep ve isteklerini dinleyen Vali Bilmez, aileye yeni evlerinin hayırlı olması dileklerini iletti. Evde incelemelerde bulunan Vali Mehmet Emin Bilmez, daha sonra aileyle fotoğraf çektirerek ziyaretini tamamladı. Ziyaretin ardından Bilmez, selden etkilenen Esenyamaç Mahallesi'nde incelemelerde bulundu. Köy meydanında mahallelilerle bir araya gelen Vali Bilmez, sorun ve taleplerini dinledi. Selden hemen sonra devletin tüm imkanlarıyla bölgeye ulaşarak çalışmalar başlattığını vurgulayan Vali Bilmez, bundan sonra da gerekli çalışmaların aralıksız süreceğine dikkat çekti. Vali Bilmez, Esenyamaç'ta kurulan konteyner kenti inceledikten sonra okul ziyaretiyle programını tamamladı.